Ya nasıl bu kadar alçalabilirsin?
Seni gerçekten sevdiğim için.
Bu mu yani senin bahanen Sergencim?
Yıldırım defol git, burada konuşulanların seninle hiçbir ilgisi yok.
Yanılıyorsun Sergen. Şu anda gitmesi gereken kişi o değil. Şimdi çok küçüksünüz. Ama biraz daha büyüyünce beni çok daha iyi anlayacaksınız.
Anlamayacağım işte, anlamayacağım. Siz büyükler bencilsiniz.
Seni çok üzdüm değil mi?
Sadece beni değil, kendini de çok üzdün. Ama artık bitti.
Bitti.
Annem onu seviyor artık. Ya ben düğünde gördüm onları.
Evlilik Hakkında Her Şey yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.